Merhabalar arkadaşlar, merhabalar ve devam ediyoruz. Ağustos ayı için benim tarot fal tahminlerimi. Bugün akreplere bakacağız. Akrep burcu Ağustos ayında size ne bekliyor? Başında söyleyeyim. <clears throat> Merkür Retrosu gelecek 5-28 arası Ağustos ayında. Merkür Retrosu ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Hayat duruyor. Ne oraya ne buraya. Onun için çok önemli tedaviler, çok önemli kararlar en iyisi Eylül ayından karar vermesi, başlaması. Yani çünkü bir şey karar verirsiniz, negatif tepki yapabilir. Ve akrepler bir, iş ve para. 2, aşk ve ilişki. 3, sağlık. 4, tarotların size tavsiyesi. Ve başlıyoruz. Ben kartlar çıkartırken siz düşünün. Ne arzuluyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Siz akrepler hayatta. Herkesin bir arzusu var. Sizin de var mutlaka. Ne Ağustos ayı için planlıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Onu bir düşünün. Ve bakıyoruz, bakıyoruz sevgili akrepler. İş ve para. Wow, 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 süper. Para kapısı açılıyor bir. Siz kendinize çok güçlü, çok kuvvetli hissedeceksiniz. Dilekleriniz oluyor. İş süper. Bütün kapılar böyle, nasıl desem, çok aklı başına, çok kuvvetli, çok güçlü, çok bilgin bir kişi olarak çıktınız. Ve kendinize kariyer olarak böyle bir yükselme, parasal olarak yükselme, kariyersel olarak yükselme, mükemmel kartlar iş konusunda, wow diyorum, süper bir ay. Ve aşka bakalım. Aşk ve ilişki. Bakın aşk çıktı. Aşkınız var mı? Var ama arada sırada tartışacaksınız. Ağustos ayında tartışmalar var aşkınızla. Ve ilişkini kesmiyorsunuz, ayrılmıyorsunuz ama arada sırada bir tartışacaksınız. Ve bu tartışmaların nedeni bir kişi. Sanki bir kişi var sürekli sizin aranızda bir çıban sokuyor gibi. Bu mesela atıyorum kayınvalide olabilir, sizin anneniz olabilir veya arkadaş çevresinde. Ben burada cinsiyeti söylemeyeceğim ama herkese de dinlemeyin, herkesin lafına da güvenmemesi gerekiyor. Çünkü burada bir sanki birazcık art niyetli bir kişi söz konusu. Yani art niyetli size ayrılmak istediğinden değil. Hani size böyle bir yani gereksiz bilgi veriyor.
Para harcayacaksınız, para harcayacaksınız. Sizin gelecek ilgili bir para harcaması söz konusu. Sağlığa bakalım akrepçikler, sağlık. Aşk size rahatlama verecek. Para size bir güç verecek. Bakın <laughs> gelecek ay. İş size bir güven, özgüven. Ama siz hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Bakın hiç kimse sağlıktan çıktı. Güvensizlik söz konusu. Zaten güvenmeyin. Ben her zaman söylüyorum. Sağlık çok iyi, mükemmel. Ve tarotun size tavsiyesi. Aşk yaşayın, mutluluğu yaşayın. Alevli bir aşka kapıları açın. Ve eğer sizin önünüzde hukuksal işlemler çıkacak, bakın Ağustos ayında hukuksal işlemler çıkabilir. Siz asla ve asla geri vites atmayın, ilerleyin. Her yolu deneyin ve bunları hukuksal işlemler mesela mahkeme ve neyse sizin önünüzde çıkacak, kazanacağını emin olabilirsiniz, başaracağını emin olabilirsiniz. Hepsini yapacaksınız. Aşka ve işe açık tutun ve her şeyi halledeceksiniz. Mutluluklar diliyorum.